Allah'a, vatana, millete, bayrağa, Kur'an'a ve silaha yemin olsun. Şehitlerim, gazilerim emin olsun. Ülkücü Türk gençliği olarak faşizme, komünizme, kapitalizme ve her türlü emperyalizme karşı mücadelemiz Son nefes, son nefes, son damla kana kadardır. Mücadelemiz milliyetçi Türkiye'ye, Turan'a kadardır. Mücadelemizde hiçbir engel tanımayacağız. Başaracağız, başaracağız, başaracağız. Yılmayacağız, yıkılmayacağız. Tanrı Türk'ü korusun ve yücersin. Türk! Üstte gök çökmedikçe altta yer derinmedikçe senin ilini ve teleni kim bozabilir? Titreme kendine dön!